Kahvaltıda.
Devraldı.
Ha, şu iyi bak. Ha.
Biraz ileri gitsene.
Ver tamam tamam.
Ah dişim. Dişim çok ağrıyor.
Vallahi Hazal dişim dişim deme. Hiç sesini çıkartma bile.
Bakın komşumuzun kızı bize sabah sabah bazlama yapıp getirmiş.
Bir dakika.
Sıcak sıcak.
Köy ekmeği.
Köy ekmeği. Hem de doğal.
Şu doğal buğday unu direkt.
Oh dişim.
Doğal buğday unuyla yapılmış mis gibi. Şimdi birazdan tüketeceğiz.
Araya aslında da doğal köy tereyağısı.
Evet. Araya da köy tereyağı sürülmüş. Şöyle yakından göstereyim de canınız çeksin.
<laughs>
Koydun mu?
Canınız çeksin. Ben koydum birazcık.
Şimdi ben buna biraz da aparatif ilave bir şeyler koydum. Tost niyetine yiyeyim.
Aslan.
O yağlı, o yağlı.
Şöyle bir ekmeğin bak ucuna bir kendi tadına bir bak.
Onu şöyle
Ha?
Ekmeğin doğal bir tadına bir bak.
Diyorsun. O kadar lezzetli yani.
dedim soğumadan yağlayalım da böyle
Ah baba dişim.
Yani öyle o tadı bir al diye hani bir şeye karıştırmadan.
şöyle.
Baba desene küçük kızımızın dişi ağrıyor. Niye mırmır olduğunu desene.
Kime diyeyim?
O işte telefonla.
Ha. Küçük kızımızın dişi ağrıyor. Onun için mızmız. Mır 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 mız mız yapıp duruyor.
Evet diyeceğini biliyorum. Tam bir rezaletsin.
Kime?
Neden?
Hep bana der. Dişim ağrıyor, dişim ağrıyor, dişim ağrıyor diyordum ben. Sen de tam bir rezaletsin var ya rezalet.
<laughs> Bak büyüksün yaşacık.
Yememişim.
Hı.
Ben böyleyken de şöyle şöyle yapıyor.
Niye olabilir? Dişim ağrıyor.
Ama yiyeceksin ki dişin güçlenecek. Ondan sonra dişini fırçalayacaksın. Gideceksin bak benim dediğim gibi fırçalayacaksın. Sonra antibiyotiğini içeceksin. Ağrı mırı kalmayacak. Tamam? Hadi bakalım.
Şu da bana sardı bugün ya.
Ne dedin?
Küçücük bir örümcek.
Yemek yedikten sonra fırçalayacaksın dişini.
Yok yok olmaz.
Ha.
Çalışınca olmaz.
Bu da lezzet değil mi?
Ya hepsi burada yenmeyecek bir şey yok ki.
Hemen yiyecek olan belli.
Yok. <laughs> O tatlıya döndü.
Ben yemiyorum zaten, ben oraya bıraktım artık.
Oh.
Bazı onun da güzeldi kısmeti.
Baba, baba.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Başladınız mı?
Yani.
Etkinlikler başladı.
İyi hadi bakalım.
Erkenden başladık.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Gürültümüz uyandırmadı değil mi sizi?
Yok.
Yok yok.
Tamam, sağ olun. Yok yok, biraz sonra siz atarsınız.
<laughs> Tamam.
Evet.
Hı?
Aşure.
Ha?
Aşure yapıyorlar aşure.
Ama
Aşure.
Şuraya.
Hazalcığım, kuzum benim. Ah güzel çocuğun bisikletini de aldılar.
Ya bisiklet gitmiş akşam.
Kuzucuğum. Sorma, komşunun oğlan da o. Onlar akşam bize yardım etmeye geldiler. Görmüşler orada.
Hı hı.
Ne dediysem ikna edemedim çocuğu.
<laughs>
Çocukların kıymetini biliyor malları, evet.
Ya o da çocuk, o da çocuk sonuçta canım.
Dedim bizimkiler bisikleti kaçırdılar.
Hı.
O bisikletini aldı. Bu insanlar dedim ne düşünecekler bizim hakkımızda?
Hı. Artık geldi anne dedi. İtalya'da kardeş var dedi. Önünmüş dedi bisiklet dedi. Aldı bisikletini dedi.
Başka ne diyebilirim?
bak doğal görüyor musun? Arı geldi çayımızdan yudumluyor.
Evet.
Şu bitmedi.
Bak işte oradan bir yudum içti, tadını beğenmedi. Bir daha bakayım dedi, anlamadım dedi.
Sıcak ya.
Bir daha içti.
<laughs> Vallahi bak.
Sonra, evet.
Eğiliyor içine bak. Yazık sıcak geliyor ya.
Hı.
Evet.
Susamış o, su içecek de.
Evet. Hazal ikinden iç. 12 ılık. Ha duydu bak. Şurada.
<laughs> Şurada.
Bak bak bak. Burada.
Çocuk ha.
Susadın sen. Susamışsın da.
Susadığından değil merak ettiğimden.
Ah gel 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 gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Çay tabağına su koy verin.
Evet Hazal Hanım. Seni dinliyorsun.
Burası doğal olduğu için arılar buraya geliyor. Yemeklerimizden yiyor. <laughs> Annem de çabuk olsa iyi olacak. Karımızın karnı aç. <sighs> Birazdan annesi de gelebilir.
Tamam, ona da soframızda yer var.
Ben diyeceğim. Evet. Bir şey yok, arkama oturabilir. Yani.
Bırak oturabilir.
Ha, iyi ama yalnız bizi sokmasın söyle.
Evet. Doğru. <laughs> Küçük arkadaşımız gittiği için söyleyemem.
Evet, küçük arkadaşımız gezmeye gitti. Buradan bir şey bulamadı.
Evet, annem de su vermekte geç kaldı.
Görüşürüz, öpüyorum de.
Görüşürüz. Öpüyorum.
Allah Allah Allah.
Tren de koşar. Ne geliyor?
Tamam.
İyi. Hadi hadi. Herkes dünyadan vuruyor. Bir saatten beri geliyorum ben niye diyorsun?
Nerede bulacağız soy ağacını?
Buz.
Soy ağacı dediğin ne?
Ay bir şey. Hiç yılan ağacı biliyor musun? Küçük küçük böyle.
Yılan ağacı mı?
Evet. Ama kendin yapıyorsun. Hiç sulama mulama yok. Tamam mı? Ama bunun için bir avcı olman lazım.
Benim öyle bir şey yok.
Avcı olman lazım.
Yılan avcısı mı?
Yılanı şey yapıyorsun. Yılanın derisini iyice bir soyuyorsun.
Aha, kolum acıttı.
Sonra bir de avlanmış olması lazım. Avlanmamış da olabilir ama sakın elini mermi şey yaptırma.
Herkese nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizlere de nasip eyle.
Hazal.
Sağlıkla, sıhhatle yemek nasip etsin.
Sen de bir dilek tut. Ahmet de tuttu dileğini.
Al Zehra.
Öyle mi?
Zehra.
Öyle mi olur?
Gel.
Dilek mi tutulur mu?
Gel.
Tabii.
Aşurada dilek tutulur. Ay o zaman şöyle ben de yapayım ya.
Sağ elinizle atın, bir dilek tutun.
Sağ elimizle basalım.
Ben sağ elimle karıştırdım.
Heh, sonra da
<laughs> Fark ettim.
Hadi de ben.
karıştırın.
Al. Al.
Allah'ım.
Ne şimdi bu aşure mi?
Ay.
Ne yapacaksınız? Dağıtacaksınız bunu?
Dağıtacağız.
İyi hadi bereketli olsun.
Anne ben de yapmak istiyorum.
Sen de yaparım.
Gel bak Hazal'cığım, ben sana göstereyim.
Allah'ım buralara yerleşmeyi nasip et bize.
Aa evet, bir de oluyormuş bak.
Sen
İyi bir ev bulup yerleşmeyi nasip et Allah'ım bize.
Al eline.
bağıra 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 söylediğin için nasıl olmaz o.
Dikkat et, tamam mı? Dikkat et.
İçinden tutacak.
Dur kızım.
Sen de bir dilek tutun.
Ben duydum de.
Yanmadan şöyle. Heh. Tamam.
Ay.
Nasılsınız görmeyeli iki gündür.
İyiyim, sağ olun, siz de iyisiniz.
İyiyiz çok şükür, geziyoruz bakalım.
Karıştırıyorsunuz mu bunu durmadan böyle?
İşte şeyin üstüne koy, kovanın üzerine koy.
Şu kovanın üzerine koyabilirsiniz. Heh, oraya koyabilirsiniz. Heh.
Aa, bereketli olsun inşallah.
Tamam. Allah kabul etsin.
O kepçeyi aldıysan onu üç bir tane kadar karıştırman lazımdı senin.
Evet.
Ha, bacaklarım yandı. <laughs> Bacaklarım yandı.
Bir bakayım bu ne?
Orada da süt kaynıyor.
Susam.
Ha, kendiniz mi yetiştiriyorsunuz bunu?
Sayılır yöremizde oluyor.
Aldınız mı? Kendimiz yetiştiriyoruz.
Evet.
Buralarda oluyor.
Konu komşu kendimiz ekmek uğraşmazsak komşulardan bile alıveriyoruz.
Hı.
Ne güzel kavrulmuş.
Şey oluyor.
Kavruk değil bu.
Markette tadı gidiyor bazen.
Öyle mi?
Tavırlarını koyduk.
Bu değil daha. Kavrulmadı.
Bizim aldıklarımız beyaz beyaz. Bu kavrulmuş oluyor.
O şeydir, soyulmuştur.
He.
Hayır.
Bu kabuklu mu?
Bu hasta.
Beyazı da oluyor değil mi? Beyazı da oluyor da onu işlem görmüş oluyor markette.
Beyaz. Onlar evet, kabukları soyulmuş oluyor beyazlar.
Bunu da mı şey yapacaksınız abla?
Sen telefonu cebine koy bakalım.
Aşureyi damla sofrası.
Şimdi bir villaya bakmaya geldik.
Her yatak odasında tuvalet banyosu var. Aşağıda geniş büyük bir Amerikan mutfağımız var. Ve ben size akşamüstü olur, yarın olur. Yarın akşama gelecek aslında biz burada geziyoruz.
He, çok güzel ya.
Evet. Evet.
Mutfak şurası zaten, şuraya çıkıyor. Şuraya, verandaya çıkıyor.
Hem oradan çıkılıyor hem diğer taraftan giriliyor.
Hı hı.
O da yerimize gidince kızım. Gezerken değil. Düşersin kırılır.
Mesela şöyle gösterebilirim ben size.
Düşmem, düşmem.
Hayır. Çok güzel.
Ama yine de bu bölge için güzel bir dizayn olmuş. Yani işte fena değil.
Evet.
İyi yani.
Ya tabii her şey benim böyle ne bileyim çok şey yaptım. Düşüne düşüne. Bunu mesela şu oturma grubunu bir yerde beğenmiştim. Onu yaptırdım. Şu minderlerini falan hep kendim diktim. Dikiş yapmak.
Neredesin? Hı? Nereye gel?
Erik evine gittik.
Efendim?
Erik evine gittik. Ankara'dan geldik.
Ankara'dan geldik. Erik evine geldik. Sema teyzenin evindeyiz değil mi?
Evet.
Ama burası Zeynep Villa. Sema teyzenin Zeynep Villası. Ama biz öbür evde kalıyoruz değil mi kızım?
Evet.
Evet. Başka? Burayı sevdin mi?
Evet. Çok. Ankara'da Güzel Evi'nin sitesinde oturuyorum.
Ha. Buraya ne için geldin sen?
Tatil için.
Evet. Burada ne var?
8 gün kalıyorum.
Tamam. Neler var burada? Neler hoşuna gitti senin?
Çiçekler, güller, arılar, doğadaki her şey çok güzel.
Öyle mi?
Evet.
Başka bir şeyler gördün mü burada?
Başka <laughs> işte doğayı görüyorum.
Doğa başka. Sen yan taraftaki amcanın evinde ne yapıyorsun?
Böyle civcivleri seviyorum, kuzu seviyorum, kuzu besliyorum, civciv besliyorum, yem veriyorum, süt veriyorum.
Oo, sen çok iş beceriyorsun. Çok güzel değil mi buradaki hayvanlar, doğa, kuşlar?
Evet.
Yeşillik. Her şey çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, bence de çok güzel. Biz buraya yerleşebilir miyiz? İster misin?
Yerleşmek isterim.
Yani burada yaşayalım mı biz de? Bizim de hayvanlarımız falan olsun mu? Olsun. Sever misin sen onlara bakar mısın?
Bakarım.
Bakarsın değil mi? Ne kadar güzel olur. Ah, inşallah bize de kısmet olur değil mi kızım?
Evet.
Evet.
İnşallah.
İyi, hadi bakalım. El salla bana bir. Ne yapıyoruz?
Ne sanmıyorum.
Görüşmek üzere. <laughs>